Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün size tunus işini anlatacağım. Benim burada elimde ördüğüm bir parçam var. Bitmiş halde. Bunun size anlatımını yapmayı düşünüyorum. Modelin adı işkembe modeli. Burada hırka için başladığım parça arka yüzünü bitirdim ben. Şimdi modelimize başlayalım. Modelimiz tekli ilmeklerde olunca daha iyi. Bunun için zincir çekmeyle başlıyorum. Ben şu an normal bir tığ kullanıyorum. Masaya çarpıp ses çıkarmaması adına. Büyük parça yapıldığı zaman tabii ki de tunus tığı kullanmakta fayda var. Çektiğimiz zincirin üst parçasından ilmekler çıkarıyoruz. Bir sayalım. 2 2 4 6 8 10 12 13 14 ve 15. Şimdi ilmeklerimizi topluyoruz. İlkini tek, sonrakilerini çift çift olacak şekilde. Bu baştaki zaten tığımızda olan ilmeğimiz. İlkini tek olarak ördüm. Sonraki iki taneyi Bir seferde ördüm. İpimi tığıma ip doluyorum ama önden alarak. Böyle değil, böyle. Arkadan alınca farklı bir model düşüyor. İpimizi tutuyoruz. Düz bir şekilde tekrar iki ilmeğimizi bir ördük. Bir daha ipi doladım ve iki ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi doladım. İki ilmeğimi beraber ördüm. İpimi doladım. İki ilmeğimi beraber ördüm. İpimi doladım. Ve iki ilmeğimi beraber ördüm. Önce toplayarak başladığımız için sonrasında ilmek arttırıyoruz. Onun için son topladığımız ilmekten sonra tekrar bir ilmek artırıyoruz. Şimdi aynı şekilde önce tek, sonra çift olacak şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Bu defa iki ilmeğimi, ilk iki ilmeğimi topluyorum ve bir doluyorum. Burada bir önceki sıra doladığımız ilmek ve ördüğümüz ilmek, ikisini beraber aldım. Tekrar doladım. Doladığım ilmek, ördüğüm ilmek ve topladım. Bir daha doladım. Bu geçen sıra doladığımız ilmek ve bu da topladığımız, ördüğümüz ilmek. Bir daha doladık. İkişer ikişer dolayarak ilmeklerimizi tekrar şişimize topluyoruz. En sonda bir ilmek ördük. Onun için dolama yapmıyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ilmeklerimi topluyorum.
İlk başta yaptığımız işleme geri dönüyoruz şu an. İlk ilmeğimizi ördük. Geçen sıra doladığımız ilmek ve ördüğümüz ilmek. Her zaman için önce topluyoruz, sonra doluyoruz. Buna dikkat edildiği zaman ilmek sayısı değişmez. Örgüde kayma yapmaz. Artırıp eksiltmelere insan dikkat etmediği zaman örgünün kayma yapması gayet normal. Model yavaş yavaş anlaşılıyor. Örmesi çok zevkli. Çabuk ilerleyen bir model. Bir sıra daha örelim. İlk iki ilmeğimizi topladık. Bir ilmek doladık. İki ilmek topladık. Bir ilmek doladık. İki toplayıp bir doluyoruz. Modelimiz böyle. Gördüğünüz gibi önce açılıyor, sonra kapanıyor. Gayet güzel, hoş, zarif bir model. Burada da aynı şekilde örülmüş hali var. Yumuşacık, gayet güzel olan bir model. Bu da arka yüzü. Ve ön yüzü. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.